أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون.
Sivil toplum kuruluşlarımızın kıymetli başkanları, Kas- Der Genel Başkanım, kıymetli muhtarlarımız, dernek, köy dernek başkanlarımız, kıymetli hanımefendiler ve efendiler. Bu akşamki Kastamonu Bozkurt Sel Felaketi Anma programımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Kas- Der Genel Başkanımız Rahmi Sezer'i efendim kürsüye arz ediyorum.
Malum olduğu gibi 2001 yılında Bozkurt'taki bu görülmemiş felaketi buradan anlatmak çok zor. Yerinde görenler oranın bir mahşer günü gibi olduğunu çok iyi biliyorlar. Devletimize Allah zeval vermesin. Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Bakanlarımıza, kabinemize, belediye başkanlarımıza gerçekten öyle büyük bir dayanışmayla çalışıldı ki bakanlarımız orada konteynerlerde yattı. Belediye başkanlarımız İstanbul'u bırakıp orayla dertlenmeye başladı. El birliğiyle ayağa kaldırıldı. İnşallah doğal afetlerin önüne geçilmez ama Allah inşallah bundan sonra ülkemize, Müslüman alemine hiçbir cana zeval gelmeyecek şekilde afet Allah nasip etmesin inşallah.
Yine 60 gün konteynerde bakanlarımızın yattığına Bozkurt hemşehrilerimiz şahittir. Ben hepimiz adına orada gecesini gündüzüne kadar saygıdeğer bakanlarımıza ve Sayın Cumhurbaşkanımıza da yürekten teşekkür ediyorum.
3 yıl önce gerçekten insanın hafızasında çok özel bir iz bırakan o büyük sel felaketinde hayatını kaybeden 71 kardeşimize Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum. Cenab-ı Hak mekanlarını cennet eylesin. Ailelerine sabrı cemil niyaz eylesin. Varsa o sel felaketinden dolayı gerçekten vücut arızası olan ya da bir engellilik söz konusu olan ya da bir hastalığı olan kardeşlerimize de Cenab-ı Hak şifalar ihsan eylesin diyorum.
Bayram Akkaya'yı alkışlarla buraya davet ediyorum. Belediye Başkanımıza günün anısına bu hediyeyi takdim etmek üzere. Az önce izledik. Bir sürü kardeşimiz, canımız orada hayatını kaybetti. Hem onların ruhu için hem de belki de bugüne kadar hep unuttuğumuz nokta, orada hayatını kaybeden ve orada zor durumda kalanlara elini uzatmak için yardımda bulunan tüm kardeşlerimizin, tüm başkanlarımızın, geçmişlerimizin ruhu için bir Fatiha okuyalım, öyle devam edelim. El Fatiha.
İçinde ve dışında devletimiz ilelebet payidar olsun, milletimiz bahtiyar olsun, ezanlarımız susmasın, bayrağımız inmesin diye gece gündüz mücadele eden tüm kahraman güvenlik kuvvetlerimize sen kolaylıklar, başarılar nasip eyle. Onları görünür görünmez tüm tehlikelerden, tuzaklardan muhafaza eyle ya Rab.